Artık dünyada olup bitenleri anlamak için derin analizlere ya da karmaşık teorilere ihtiyaç yok. Gerçeklik son derece açık bir şekilde ortada duruyor. Gücü olan yapıyor, yapabildiği kadarını yapıyor. Karşısında durabilecek bir irade yoksa durması için de hiçbir sebep kalmıyor. Amerika bugün tam olarak bunu yapıyor. Bunun nedeni mutlak bir güce sahip olması değil, karşısında onu gerçekten durdurabilecek bir siyasal düzenin bulunmaması. Uluslararası hukuk kavramı hala dolaşımda. Demokrasi, insan hakları ve özgürlük gibi kavramlar hala kullanılıyor. Ancak sahada işleyen gerçeklikle bu kavramların bir ilgisi kalmamış durumda. Bu bir düzen meselesidir ve bugün geçerli olan düzen gücün meşrulaştırıldığı bir düzendir. Bu gerçeğin en çıplak örneklerinden biri Venezuela'da yaşandı. Nicolas Maduro, Amerikan öncülüğünde gerçekleştirilen bir operasyonla kendi ülkesinde ve kendi evinden alındı. Bu bir ima ya da söylenti değil, açık bir güç gösterisiydi. Bir devlet başkanının egemen olduğunu iddia ettiği topraklarda bir gece vakti silahlı bir operasyonla evinden çıkarılması içinde yaşadığımız çağın fotoğrafıdır. Bu olayın en trajik yönü ise şu ayrıntıda gizlidir. Maduro'yu koruyan askerlerin önemli bir kısmı kendi ülkesinin askerleri değildi. Kendi toprağında, kendi evinde başka güçlerin askerleri tarafından kuşatılan bir devlet başkanı görüntüsü. Yalnızca Venezuela'ya ait değildir ayrıca bu görüntü. Bu sahne bugünkü dünya düzeninin geldiği noktayı göstermektedir. Egemenlik kavramının içinin ne kadar boşaltıldığını, devlet denilen yapının ne kadar inceldiğini anlatan apaçık bir tablodur. Daha trajik olan ise bu sahnenin kimseyi gerçekten şaşırtmamış olmasıdır. Çünkü dünya uzun süredir bu noktaya hazırlanmaktadır. Bugün bir ülke operasyon yapabilmekte, devlet başkanları doğrudan hedef alınabilmekte, ekonomiler kilitlenebilmekte, toplumlar açlığa, kaosa ve belirsizliğe sürüklenebilmektedir. Ardından demokrasi, insan hakları ve özgürlük söylemleri devreye sokulmaktadır. Ancak bu kavramlar adaleti tesis eden ilkeler olarak değil, yapılan zorbalığı meşrulaştıran araçlar olarak işlev görmektedir. Bu kavramlar baştan itibaren güçlü olanın dünyayı yönetmesini doğal ve kaçınılmaz göstermek üzere üretilmiştir. Güçlüye dokunmayan, zayıfa sabır telkin eden bir dilin parçası haline gelmişlerdir. Bu nedenle bu kavramların arkasında sığınarak işlenen zulüm bir sapma değil, sistemin bizzat kendisidir. Bu dilin sahiciliğine kimse gerçekten inanmıyor. Ancak neredeyse herkes bu dili konuşmak zorunda bırakılıyor. Ulus devletler bu noktada tarihsel sınırlarına dayanmış durumdadır. Bayrakları vardır ama iradeleri parçalıdır. Orduları vardır ama kararları başka başkentlerde alınmaktadır. Meclisleri vardır ama kırmızı çizgileri kendi halklarının ihtiyaçlarına göre değil, küresel güç dengelerine göre belirlenmektedir.
Bu devletler içeride güçlü görünmek zorundadır. Çünkü meşruiyetlerini büyük ölçüde buradan devşirmektedirler. Ancak küresel düzene karşı zayıf olmak zorundadırlar. Gerçek anlamda bağımsız davranıldığı anda ekonomik yaptırımlar, siyasi baskılar, istikrarsızlık senaryoları hemen devreye sokulmaktadır. Bu nedenle sessizlik hakimdir. Açıklamalar yapılır ama karşılık verilmez. Kınamalar duyulur ama bedel ödeyen olmaz. Modern sömürgecilik artık yalnızca tanklarla yürütülmemektedir. Asıl işgal sınırdan değil, içeriden yapılmaktadır. Zihinden, menfaat ilişkilerinden, bağımlılıklardan ve korkudan. Bir ülkeyi çökertmek için artık asker sokmaya bile gerek kalmamıştır. İçeride yeterli zemin oluşmuşsa süreç kendiliğinden ilerler. Aidiyeti zayıflatılmış, kimliği parçalanmış, ortak kader bilinci aşındırılmış toplumlarda içeriden kapı açacak insanlar bulmak zor değildir. Bu noktada bir varsayım üzerinden düşünmek gerekir. Örneğin böyle bir operasyonun Türkiye'ye yapılmak istendiğini varsayalım. Asıl belirleyici olan dışarıdan gelecek güç değil, içeride kapı açacak bir zemin bulunup bulunamayacağıdır. Bu bir suçlama değil, bir ihtimalin soğukkanlı biçimde değerlendirilmesidir. Tarih dış müdahalelerin ancak içeride zemin bulduğunda başarılı olabildiğini defalarca göstermiştir. Burada kritik ayrım şudur. Sorun Amerika değildir. Amerika bir sonuçtur. Asıl sorun karşısında durabilecek bütüncül ve ilkesel bir düzenin bulunmamasıdır. Amerika bu kadar rahat hareket edebiliyorsa bu onun ahlaki yapısından ziyade karşısındaki dünyanın parçalanmışlığından kaynaklanmaktadır. Herkesin kendi sınırına kapanmasından, herkesin önce ben demesinden, küresel zulmü yerel çıkarlarla dengelemeye çalışmasından. Özellikle İslam coğrafyası bu parçalanmışlığın en net örneğidir. Aynı inancı paylaşan toplumlar onlarca devlete bölünmüş, her biri tek başına zayıf ve dış desteğe muhtaç yapılar haline getirilmiştir. Ortak bir siyaset yoktur, ortak bir merkez yoktur, ortak bir irade maalesef yoktur. Ulus devlet modeli bu coğrafyada bir çıkış üretmemiştir. Çünkü bu model baştan itibaren bu toplumu güçlü kılmak için değil, kontrol edilebilir kılmak için kurgulanmıştır. Bu nedenle bu yapıdan sahici bir karşı duruş çıkmaz, çıkamaz. Tam da bu noktada çözümün nerede olduğu berraklaşmaktadır. Parçalanmışlığı reddeden, gücünü sınırdan değil ilkeden alan, meşruiyetini batıdan alınan onaydan değil, kendi inancından ve toplumsal rızadan çıkaran Raşidi, yani dosdoğru bir devlet anlayışı. Bu anlayış Müslümanların Raşidi Hilafet Devleti altında birleşmesini esas alır. Bu birlik romantik bir ideal değil, bugün yaşanan acziyetin karşısına konulabilecek tek tutarlı alternatiftir.
Bu devlet fikri meseleyi Amerika'yı durdurmak olarak değil, Amerika'yı bu kadar rahat ettiren dünya düzenini sona erdirmek olarak ele alır. Çünkü sorun bir aktör değil, bir sistemdir. Bu yaklaşım yalnızca Müslümanların meselesi de değildir. Gücü ilkeyle sınırlayan, hukuku hakkın ölçüsüne bağlayan, siyaseti sorumluluk alarak tanımlayan böyle bir düzen bugün haydutlaşmış güçlerin baskısı altında ezilen bütün insanlık için bir sığınak anlamına gelir. İslam'ın alemlere rahmet oluşu tam olarak burada anlam kazanır. Bu zulmün karşısında durabilecek tek küresel adalet tasavvurudur. Bu nedenle Amerika'yı kim durduracak sorusu eksik bir sorudur. Asıl soru şudur. İnsanlık adaleti gücün değil, hakkın belirlediği bir düzenle ne zaman yeniden buluşacaktır? Çünkü mesele gerçekten Amerika değildir. Mesele adaletsizliği normalleştiren bu dünya düzenidir. Selam ile.